Sen be kadın, yaşamını hayata, sadaka niyetine vermiş bir kadın. Henüz çocuklukta başlayan bir evliliğin, gurbete uzanan bir şiiri, belki de bir şarkısısın. Sen be kadın, yıllarca kendini evlatlarına adamış, acılarını acın saymış, gurbetin her türlü çilesine katlanmış, koca yürekli, asla devrilmeyen, dik durup yıkılmayan güçlü bir kadın. Sen be kadın, aç artık o kalbinin kapılarını. Bak, ben varım o kapıda yine, tüm saflığıyla aşkı dilenen. Ömrümü ömrüne katabilirim. Öl desen, öl desen uğrunda ölebilirim. Sen be kadın, yarınım olur musun? Mutluluğum, dualarımın kabulü, hayat arkadaşım, eşim, dostum, sevgilim, yarim olur musun? Yaşadığım birkaç güzel günün ayları, yılları olur musun? Benimle bir bedende, benimle bir bedende hem hayat hem can olur musun? Hem hayat hem can olur musun?